Evet, teyze üstü buz yapma makinamız. Bu kale markadır. Ee, bu makinamızın sorunu kılcal tıkanıklığı vardı, gaz kaçağı vardı. Şu an biz onların tamirlerini yaptık. Kılcal dediğim şu sistemdir. Bu sistemden içeri püskürtmeye giden kılcalımız tıkalıydı. Ayrıca şu şekilde. Hatta soğutmalar bunlar buralardan yapar biliyorsunuz. Bu cihazımızın şu anki sorunu ortadan kalkmış oldu arkadaşlar. Bunun daha önce geldiğinde bu cihazımızın motoru çalışıyordu ama içinden gaz çıkmadı. Bir de aynı zamanda e, filtrenin önünden çıkan şu kılcal dediğimiz sistem tıkalı olduğundan dolayı bizim bunu açma aletimiz var. Biliyorsunuz çoğu kişi bunu açamaz. Ama biz bunun malzememiz olduğu için biz onu açabiliyoruz. Bunu da burada belirteyim. Yani kılcal tıkanması yaşayan arkadaşlar için biz o sistemi açabiliyoruz. Şu an e, makinemizi vakuma aldık. Şu an gaz dolumu yapacağız. Evet, şu anda makinemiz devreye girmeye başladı. Şunu tutsana, ben şöyle yapayım.
Suyunu alayım.
Ha, evet, evet. Şimdi öyle.
Kompresörümüz bu evrede devreye giriyor. Bu şekilde. Gazını bastık. Kılcal filtre kaçağını tıkanıklığını yaptık. Şimdi soğutma buraya kadar geliyor.
Şu an gaz dolumu devam ediyor. Tamam. Gördüğünüz gibi şu anda buzlar oluşmaya başladı.
Uçlarında olmuş zaten, görüyor musun?
Evet. Bekleyeceğiz. Gaz.
Evet, on numara.
Buraya şimdi ne yapıyor? Yok, oradan sıcağı veriyor buraya. Sıcağı verdiği zaman buzlar aşağı düşüyor.
Evet, evet. Evet, içeceklerinizi artık buz gibi.
Aynen.
Al baba buzları, göster onu.
Şimdi o kendisi atacak aşağıya bak.
Bu havuzu ne yaptım?
Havuz mu?
Sepet vardı.
Sepet yok ki burada.
Şu an ikinci yarı. Sen toplayabilirsin artık. Şöyle bantla topla.
Evet.
Şu anda gaz işlemi bitmiştir.
Müşterimize hayırlı olsun inşallah.
Evet. Şu anda gördüğünüz gibi buzlarımız hazır. Ali, Ali Bey. Al.
Nedir bu?
Yaptığımız makine buz verir.
Ha, bu. Bu, bu, bu.